Hepinize merhabalar. Bayağı zamandan beri dil yapmamıştık. Bugün yapacağım şekilde hiç yapmadık. Bugün bu Japonlar dili de bizim böyle hani et pişirdiğimiz şekilde pişiriyorlar. Bana bunu Instagram'dan birkaç kardeşimiz attı, abi dener misin diye. Şimdi bu dil yapı itibariyle sert biliyorsunuz. Daha önce bilmiyorum hepiniz yediniz mi yemediniz mi ama eti çok lezzetlidir. Yani ben de dahil olmak üzere birçok kişi ön yargıyla yaklaştığı bir ettir. Ama deneyenlerin asla pişman olmayacağı bir ettir. Çok lezzetlidir. Biz genellikle haşlama şeklinde yaparız. Daha sonradan derisini soyarız. Bugün farklı yapacağız. Bugün dili ızgarada pişireceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün yine kendi kömürlerimi kullanacağım ama fazla bir kömüre ihtiyaç yok. Yani az miktarda olduğu için, bir de çok fazla böyle aşırı kuvvetli bir ateşe ihtiyaç hissetmediği için yarım kovaya yakın bir kömür koyuyorum içine. Şöyle bazıları küçük çıkıyor, bazıları büyük çıkıyor. Eğer küçükse iki tane, büyükse bir tane bonga yeterli oluyor. Şöyle açtırıp altına koyuyorum. Tutuşturuyorum. Kömürleri üzerine bırakıyorum. Yaklaşık bir on on beş dakikaya kömürler hazır olacak. Biz bu arada dille ilgilenmeye dönebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle elimde iki tane <laughs> kocaman dil var. Şimdi bunları önce güzelce yıkayarak başlıyoruz. Dış derilerini soyacağız ama yine de önden bir yıkayalım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle dilleri güzelce yıkadık. Bunları dilin üstü daha önce ellemeyenler varsa böyle pütür pütürdür. Yani şu kısmı böyle biraz huylandırır insanı. Bu kısımda olan pislikler böyle elle çıkmıyor. Bir tane şöyle bir kaşık alırsanız şu kaşıkla böyle bu şekilde bu şekilde temizlete temizlete çok rahat çıkıyor, aklınızda olsun. Mangal bir taraftan yanıyor. Biz bu arada şimdi ben dilleri bir kırk beş dakika önceden derin dondurucuya koydum. Yani normalden böyle çok salık değil, bir tık daha şu an soğuk vaziyette. E, bu yapacağımız işlemi kolaylaştırmak amacıyla yaptım. Dilin yapısı devamlı kullanılan bir kas olduğu için sonuçta tamamen kas. İçerisinde dilin kemiği yok derler ama dilin kemiği var arkadaşlar. Şu dibinde bir tane kemik var. Şu kısımda hiç kemiği yok. Devamlı olarak kullanılan bir kas olduğu için de tabii sert bir kas. Çok kullanılan kaslar sert olur. Şimdi dilin yapısı itibariyle şöyle göstereyim. Şunu dört parçaya bölebiliriz. Şu uç kısmı, orta kısmı, şurası kök kısmı, bir de şu altındaki kısmı. Bizim bu yapacağımız kısma en uygun kısım şu kök kısmı. Bu kısım bir tık daha yumuşak oluyor. Sebebine gelince daha etli ve daha yağlı bir kısım. Çünkü dilin en arka kısmı olduğu için kendinizden şöyle bir hayal edin. Dilinizin ucu mu daha çok oynuyordur, dibi mi daha çok oynuyordur?
Bu şekilde bir e, hani mantık kurabiliriz. Şu kısım daha az hareket eden kısım olduğu için bu kısım daha yağlı ve daha yumuşak. Orta kısım orta diyebileceğimiz şekilde, uç kısımsa sert olur. Buralar ızgaraya gelmez, haşlamaya gelir. Şu alt kısmı da aynı şekilde ızgarada olmaz. Bunları haşlayıp çorba yapabilirsiniz veya işte normal haşlama gibi yiyebilirsiniz. İlk başta dilin şu kısmını bir alıyorum. Burasını ayıracağım. Dediğim gibi burası şeye gelmez. Şu alttaki parçasını da aynı şekilde temizliyorum. Bakın şu parçalar, buralar sert. Buralarla hiç uğraşmayın. Şimdi derisini normalde biz haşlayarak soyuyoruz ama bu sefer haşlamadan soyacağız. O yüzden de şöyle keskin bir bıçak lazım bize. Aynı kurbanda deri yüzer gibi dış deri kalındır arkadaşlar. Bakın bu şekilde deriyle etin arasına bıçağınızı vurarak bu şekilde ilerleyeceksiniz. Eğer işte bu aşamada dil biraz soğuksa o zaman biraz daha rahat yaparsınız bu işlemi. O yüzden de ilk başta bir derin dondurucuya atmakta fayda var. Arkadaşlar bıçağınız keskin olması lazım. Yoksa zaten normalde de kolay bir iş değil. Bıçağınız keskin değilse çok daha fazla uğraşırsınız. Normalde şu deri kalın bir deridir. Yani çok fazla ete girmeden de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu uç kısma şöyle buradan kesiyorum. Bu kısmı zaten kesinlikle kullanmayacağız. Hatta benim bugün iki dilim var. Ben şu kısmı da kullanmayacağım. Bunları haşlayarak tüketeceğim. Söğüş gibi daha çok seviyorum bunu. O yüzden bakın şu kısım eğer elinizde azsa bu kısmını da yapabilirsiniz. Yani tek bir dilden yapıyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Bakın şöyle ortadan ikiye yardığınız zaman tam şurada kenarda hem sağında hem solunda iki tane siniri var bunun. Eğer bu kısmı da kullanacaksanız şu sinirleri muhakkak alın. Böyle bakın şöyle şuraya kadar devam ediyor. Böyle bir damar yolu gibi bir şey var. Şurada zaten bakın şöyle görürsünüz. Yardığınız zaman bak şuraya kadar geliyor. Bunları alın. Eğer haşlama yapacaksanız zaten gerek yok. Onlar eriyor gidiyor. Haşlamada anlaşılmıyor ama ızgarada keyif vermez. Şimdi asıl kullanılacak olan parça burası. Bu kısmın tamamen derisini soyuyoruz.
Bakın arkadaşlar, az öncekinin devamı herhalde bu. Bak şurada yine alt kısımda bak şöyle bir bonfile gibi bir et var. Şöyle şunu buradan alıyoruz. Şöyle şunu çıkardık. Bak böyle iki tane küşlemeye <laughs> benzeyen et çıkıyor buradan. Şimdi bak onun hemen alt tarafında bak şimdi şurada. Görüyor musun? Az öncekinin devamı. Asıl kalın olduğu yer bak burası bak. Şöyle görünüyordur inşallah. Şunları temizlememiz gerek. Yani şu bariz böyle kalın e, bir sinir. Bundan iki tane var. Bir bu tarafta bir bu tarafta var. Bakın. Şöyle bu bir damar zannediyorum. Çünkü bak şöyle net belli oluyor. Bunları almamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bir dilden kala kala bu kadar bir et kalıyor. Yani ızgaraya uygun olan et kısmı bu kısım. Hatta bak şu kalın olan kısımları bir tık kalın kesebilirsiniz. Uçlara doğru gittikçe dilimleri inceltmeniz gerekiyor. Yani bu kısımları, tabii şöyle bir durum var. Bunda Japonlar az pişmiş seviyorlar ama yani bu eti bilmiyorum az pişmiş yiyebilir miyiz? Şimdi bak ama şu etin yapısını göstereceğim size. Şöyle dört tanesini kalın keseceğim. dört taneyi daha ince keseceğim. Hem de bir kıyas yapmış oluruz. Size bir fikir veririm yani. Böyle pişirin, böyle pişirin daha iyi olur gibisinden. dört taneyi az pişireceğim. Bir öyle deneyeceğim. dört taneyi de biraz daha fazla pişirmiş olacağım. Daha ince kestiğim için. Bakın arkadaşlar. Etin yapısına şöyle bakar mısınız? Resmen Wagyu gibi bir dağılım var. Bak şimdi size yakından göstereceğim. Yağ dağılımını görüyor musunuz? Şimdi bu kısımlar dilin daha az çalışan, daha yağlı kısımları. O yüzden de aslında steak gibi değerlendiriliyor. Şimdi buna son olarak tabii normal bir bonfile gibi muamele yapamayız bu ete. Dil olduğunu unutmamamız gerekiyor. Burada Japonlar şöyle bir şey yapıyorlar. Bunların üzerine böyle minicik minicik çizikler atıyorlar. Biz de aynı şekilde üzerlerine aynı şekilde böyle küçük küçük çizikler atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimizi sadece tuz ve karabiberle marine ediyoruz. Evet, şimdi ben denemek için birkaç tane yapacağım. Geri kalanları çekimden sonra devam edeceğim. Çünkü vakit alan bir iş. Şimdi kömürlerim hazır olmuş. Artık mangala geçebiliriz. Çok az bir kömür koymuştuk hatırlarsanız. Biz dille uğraşırken kömürün yarısı da geçti. Çok az yapacağımız için şu an ekleme yapmayacağım. Daha sonra ben bir ayar çekerim artık. Şöyle birazcık ateşi yükseltelim. Birkaç dakika şöyle ızgaramız kızsın. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Şu an artık üç yüz derecelere, üç yüz on derecelere çıkmış ızgaramız. Bu bizim için yeterli bir sıcaklık. Şimdi artık şöyle etlerimizi bismillah ızgaraya koyalım.
Japonların da videolarını da izlediğimde böyle çok aşırı kuvvetli ateşte yapmıyorlar arkadaşlar bunları. Hatta kısık ateş diyebileceğimiz bir ateşte yapıyorlar. Şimdi bakın şöyle bir dakika oldu olmadı şu an. Hemen bir tarafı pişmeye başlamış. Şimdi şöyle çevire çevire pişireceğim. Şunu bilmeden önünüze koysak anlar mısınız? Yani dil olduğunu söylemeden önünüze koysak bence birçoğumuz bunun ne olduğunu anlayamayız. Şimdi biraz sonra size tadını, sertliğini de aynı şekilde değerlendireceğiz. Şu ince parçaları arkadaşlar biraz daha fazla pişireceğim demiştim. Bunları biraz daha az pişireceğim. Benim izlediğim videolarda Japonlar bunu baya baya steak gibi yiyorlardı. Yani ortasını pembe yiyorlar. Şimdi bakalım, ben de kontrollü gidiyorum. Öyle çok abartılı pişirmeyeceğim. Bunları da çok pişireceğim. İki türlü de değerlendirmiş olalım. Şöyle bir kontrol edeceğim. Şu an Japonların ayarına gelmiş. Benim ayarıma az bir şey kalmış. Çok az daha var. Bu gelmiş. Son kez şöyle çeviriyorum. Ve ondan sonra da alıyoruz artık. Evet arkadaşlar, etler hazır. Şöyle alıyoruz. Artık tadıma geçebiliriz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Arkadaşlar babam aslında daha yeni çok ciddi bir ameliyattan çıktı. Yani ben gelme dedim ama yok yok dedi. Hadi geleceğim yine dedi. Aşağı yukarı bir, bir buçuk aydan beri babam ciddi bir rahatsızlık geçirmişti. İşte elhamdülillah sağlıkla bitirdik ameliyatını. Şimdi babamın olayından sonraki ilk videomuz bu. Hacım hoş geldin ya.
Hoş.
Vallahi gö- <laughs> gönülden hoş geldin.
<laughs>
<laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk Mustafa ya. Bazı arkadaşlar bakıyorum diye Hacı Baba'nın keyfi yok falan atıyorlardı ama ya arkadaşlar hiç bilmediğimiz, hiç bilmediğimiz hastalıklar çıktı.
Evet. Evet.
Hiç bilmediğimiz hastalıklar çıktı.
Vallahi bak biz babama nazar değdi dedik.
Ya eyvallah ya.
Beynine üç tane pıhtı attı arkadaşlar. Elhamdülillah bir kalıntı bir şey olmadı ama şah damarından ameliyat oldu. Açık ameliyat oldu. Hala da dikişleri de burada. Çok fazla yormak istemiyorum babamı.
Aynen.
Sizden lütfen aşağı yorumlara bir geçmiş olsun, bir maşallah rica ediyorum yani.
Maşallah alalım. Bir maşallah alalım, bir dua, bir dua alalım.
Vallahi gerçekten
Dualarla zaten ayaktayız. Ha.
elhamdülillah çok şükür. Arkadaşlar şimdi hacım ilk baş şundan bir hemen bir tadalım. Tamam mı? Ne olduğunu söylemeyeceğim. Babama bu arada söylemedim. Yine son dakika çağırdım.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Müsaadenizle bu bayağı iyi pişmiş durumda şöyle. Bakalım nasıl. Bismillah.
Lokum gibi bir şey.
Ne o?
Oo.
Hı?
Tuz da tam benlikmiş ha.
Çok değişik bir et bu.
Ne?
Ama çok güzel böyle bir yumuşak böyle. He?
Lez- lezzeti güzel.
Hı hı.
Arkadaşlar yumuşaklığı gayet güzel şu an. Yani hiç böyle zorlanmadan çiğnenebiliyor. Tuzu tam bize göre olmuş. Biraz kaçırmışım ince dilimlerde. Şimdi bir de bunu bir denemek istiyorum. Bunu bir tık daha bak az pişirdim. Şöyle görünüyordur herhalde.
Ama bu ne ya Mustafa?
Biraz sonra söyleyeceğim baba.
Hadi bismillah.
Şundan da müsaadenizle. Bismillah. Bak hissiyat olarak ince dilim bence daha iyi. Yani birazcık pişmesi belki ben bildiğim için de bana psikolojik olabilir ama ince dilim daha iyi. Ne diyorsun?
Ya bu değişik bir et ama böyle çok.
Ne?
Vallahi bilmiyorum ki ne olduğunu zaten desem diyeceğim ama çok farklı.
Az önce arkadaşlara dedim ki bunu bilmeden önünüze koysam ne olduğunu <laughs> anlayabilir misiniz?
Vallahi bak.
Ne bu biliyor musun baba?
Niye?
Dil.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah ya.
Anlamak mümkün mü?
Vallahi billahi bak. Hiç yani. Ulan ne bu lan, bu nasıl bir şey?
Ama lezzeti süper var ya. Bak samimi söylüyorum, çok lezzetli bir et ama bak yeme hissiyatı güzel değil. İnce olan güzel, kalın olan da böyle ağzından fırk fırk yaptıkça biraz insan içini kaldırıyor.
Vallahi bu da güzel.
Sen şimdi <laughs> bak ben, ben bildiğim için babam gerçekten hiç bilmiyordu.
Bak yemin ediyorum bu da güzel.
Hani direkt mal son dakika getirdim tattırdım yani. Ne diyorsun baba? Dili hiç böyle yedin mi daha önce?
Yani bu <laughs> bunu en güzel restoranda bunu et diye ver, yemin ediyorum kimse ne diye demez yani.
Vallahi hiç bak onu diyecektim. Birçok restoranda bu kadar yumuşak et vermiyorlar önüne yani.
Vallahi demez.
<laughs>
Dediği gibi ne bu diyorum böyle hani şey gibi geliyor ya.
Bak. Fırk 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 yapıyor değil mi?
Heh.
Evet.
Ama bu da ne diyorum yani, yoksa hiç be ya.
Böyle çok değişik bir yapısı var. Yani sert desen sert değil. Hani böyle bir bonfile gibi yumuşak desen değil. Böyle acayip bir yapısı var ama lezzeti çok güzel.
Mustafa bu bu sen bunu bilmiyorum tabii. Bir yerden mi aldın, bir yerden mi kaptın? Ben bunu bak yemin ediyorum bu ilk defa böyle bir şey, ilk yani.
Jap- Japonların tarifi bu.
Bir deney olmuş yani.
Evet. Değişik bir video oldu.
Vallahi bence de değişik bir video olmuş.
Bu yine Instagram'da.
Artık hep
Bu arada aşağı bırakıyorum. Et Bilimi Instagram adresinden takip ederseniz memnun oluruz. Ee, oradan bir birkaç arkadaşımızın bana tavsiyesiydi bu. Abi böyle bir şey çeksen çok iyi olur diye. O kardeşlerime gelsin bu video. Kalan kısımlarını şimdi ayırdım. Onları normal tencerede haşlayarak pişireceğim. Ondan on numara çorba olur. on numara.
da bana şifa için çorba yaparsın böyle küçük küçük yiyorum yani ben de.
Ayıpsın babam ya. <laughs> Ayıp ettin ya.
Vallahi arkadaşlar öyle kolay bir ameliyat da geçirmedik. Şah damarı buradan böyle Yani
Evet. Allah bir daha göstermesin diyelim inşallah.
amin. Amin.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun inşallah.
Hoşça kalın.
Ulan acayip bir şey olmuş.
Götür hacım be, götür.
Vallahi acayip.
<laughs> Götür.
Acayip bir şey ya.
Vallahi.